Matematik her yerde. Matematiğin yardımı olmadan yapılan bir şey düşünmek neredeyse imkansızdır. Binalar, ulaşım, teknoloji, tıp, hatta kıyafetler ve yemek bile sayılara, ölçülere ve miktara dayanır. Metrik sistem birçok farklı şeyi ölçmenin evrensel yoludur. Peki nasıl çalışır? Metreler, gramlar, litreler, metrik ölçü sistemindeki birimler bugün dünya üzerindeki bütün ülkelerde yaygın olarak kullanılır. Aynı zamanda bilim topluluğunda bir standarttır ve global endüstri için çok önemlidir. Yüzyıllar önce çok sayıda tuhaf ölçü sistemleri vardı. Çoğu da rastgele nesnelere dayanır ve bir şehirden diğerine değişkenlik gösterirdi. Ta ki 1670 yılında Fransa'da matematikçi Gabriel Mouton harika bir fikir buluncaya kadar evrensel bir ölçü sistemi yaratmak. Bu uluslararası birimler sistemi ya da metrik sistem, temel birimler olarak uzunluk için metreyi, ağırlık için gramı, hacim içinse litreyi tanımladı. Olabildiğince evrensel olan bütün bu birimler doğadaki standartlara dayanıyordu. Örneğin, 1 metre kuzey kutbuyla ekvator arasındaki uzaklığın 10 milyonda biridir. Zaman geçtikçe doğru ölçü almak daha da kolay oldu ve sonrasında doğru araçlarla her laboratuvar kusursuz metrik standartlar yaratabildi. Birimlerle çalışmak çok kolaydı. Çünkü metrik değerler 10, 100 veya 1000'e bölünüp çarpılıyordu. Ayrıca Latin örnekler kullanılarak isimlendirildi. Örneğin kilo 1000'le çarpılan temel bir birimken, mili aynına bölünen temel birimdir. Bu nedenle 1000 metre 1 kilometredir. Ve 1 metrenin 1000'e bölünmüş hali de 1 milimetredir. Bu miktar hesaplamayı kolaylaştırır. Onluk kısmı sağa kaydırınca birim büyür. Sola kaydırınca küçülür. Gerektiğinde de sıfır eklenir. Ve metrik sistem ölçü ve ağırlıkla sınırlı değildir. Zaman için saniyeler, elektrik akımı için amperler, ısı için Kelvin de dahildir. Metrik sistem trilyonlarca insan için ölçmeyi kolaylaştırmıştır. Aynı zamanda bütün dünyada matematik, bilim ve endüstride kullanılan standartlar yaratmıştır. Teşekkür ederiz Gabriel Mouton.